Ve Süper Lig'in on üçüncü haftasının bir diğer karşılaşması olan BEŞİKTAŞ Göztepe simülasyonunun F C yirmi beş simülasyonuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Wir kommen unsere heutigen Mannschaften.
Tüpraş Stadyumunda bu akşam Beşiktaş taraftarı önünde Göztepe'yi ağırlıyor ve Beşiktaş bu kötü gidişata dur demek istiyor arkadaşlar.
Seite Aufstellung der Heimmannschaft aus. Die Nummer vierunddreißig, Philipp.
Beşiktaş bu akşam kendi evinde Göztepe, Göztepe'yi ağırlayacak ve bu maç e, akşam saat yedide başlayacak.
Die Nummer drei, Gabriel Paulista. Die Nummer vierzehn,
on dokuz sıfır sıfırda bu maçı beIN Sports'tan naklen izleyebilirsiniz canlı yayında. Bakalım akşam nasıl bir mücadele göreceğiz Dolmabahçe'de, İstanbul'da, Tüpraş Stadyumunda.
Die Nummer sechsundzwanzig, Die Nummer dreiundsiebzig,
Beşiktaş bildiğiniz gibi Süper Lig'de üç maçtır kazanamıyor. onuncu haftada Rams Park'ta derbide Galatasaray'ı kaybetti.
die Nummer sieben, Torhüter, die Nummer dreiundzwanzig, Mucci, die Nummer siebenundzwanzig,
Sonraki hafta kendi evinde Kasımpaşa'ya bir sıfır öne geçtiği maçta üç bir kaybetti ve milli aradan önce bir, bir önceki hafta, yani bir önceki hafta değil, milli aradan önce on ikinci haftada Başakşehir'le sıfır sıfır berabere kaldı deplasmanda ve Beşiktaş bu, bu üç maçlık kötü gidişe bu akşam taraftarı önünde Göztepe karşısında son vermek istiyor ki Beşiktaş'ta Kasımpaşa maçında Immobile sakatlanarak oyundan çıkmıştı.
und mit der Nummer siebzehn,
İkinci yarıda e, Başakşehir maçında yoktu ve Avrupa Ligi maçında Malmö maçında yoktu ve bu akşam Immobile ilk on bire tekrardan geri döndü ve bakalım golle dönebilecek mi Immobile? Ve şu anda havayı da karlı modda yaptık arkadaşlar. İstanbul'da kar yağıyor muhtemelen şu anda. Yani dün kar yağıyordu galiba. Ben öyle şeyler duydum yani. İstanbul'da kar yağıyor diye bir iddia var ama İstanbul'da yaşayanlar yazsın. Ben dün sanki öyle duymuştum ama gerçek mi? Yorumlara yazın, emin olmak istiyorum. Şu anda zaten havalarda iyice soğudu. Ben mesela Tekirdağ'da yaşıyorum. Burada bile kar soğuğu var.
Führen wir legen los.
Bazı şehirlerde kar, kar başladı ve İstanbul'da da başlamıştır. Dolmabahçe'de yani bu akşam hava soğuk olur kar yağmasa da, İstanbul'da sadece, Dolmabahçe'de değil. Neyse artık videoya geçelim. Bakalım Beşiktaş Tüpraş Stadyumunda kazanabilecek mi? Immobile'nin vuruşuyla Dolmabahçe'de mücadele başlıyor. Ve maç başlar başlamaz drop girdi. Çerendur. Endur'dan Muçi. Şimdi Ernest Muçi. Muçi'den şimdi Rafa Silva'ya. Rafa Silva. Rafa Silva verdi pasını Masuaku'ya. Masuaku'dan Immobile'ye. Immobile topuk pası Masuaku. Masuaku içeriye doğru Raşit Salis. Çıktı aldı topu Lis. Immobile gidiyor. Immobile içeri girdi. Immobile. Koray Günter'den döndü top. Uzaklaştırıyor Göztepe defansı. Kubilay kanatsız kuş. İndirdi Tijanic. Gedson müdahale etti Tijanic. Tijanic gidiyor. Göztepe şimdi geliyor. Dakika yedi maçta Romulo. Romulo'dan pas. Solet'e. Solet. Solet'ten şimdi pas Silva'ya. Jalma Silva. Jalma Silva pasını verdi Kubilay'a. Kubilay kanatsız kuş. Paulista'dan müdahale Raşit Sal Svensson. Svensson'la şimdi çıkıyor Beşiktaş. Jonas Svensson. Svensson.
Svensson gidiyor. Svensson. Svensson attı pasını Endur'a, Çelendur. Endur'dan Rafa Silva'ya. Rafa Silva gidiyor. Rafa Silva. Rafa Silva. Rafa Silva şimdi sıyrıldı. Rafa Silva gidiyor. Rafa Silva bir çalım daha attı ancak Helton'u geçemiyor. Bir çalım daha atmıştı ancak Helton arkadan söktü topu Rafa Silva'dan Tijanic. Şimdi Göztepe geliyor. Romulo aldı. Romulo vurdu. Top dışarı gidiyor. on beşinci dakika. Göztepe'den ilk fırsat. Romulo denedi ancak az farkla dışarı çıkıyor işte. Dönüp vuruyor Romulo. Ancak bu şutta sonuç yok. Şimdi Milot Rashica bayrak kalktı. Bir an kaydı açtım. Beşiktaş kontra atak yapıyor sandım ki offside bayrağı gereksiz yere kaydı açmış oldum. Koray Günter en direkt serbest vuruşu kullanıyor Göztepe. Maçta şu anda tehlikeli atak yok. on sekizinci dakika. Göztepe'nin bir şutu vardı ancak isabetsiz bir şuttu. Ernest Muçi. Beşiktaş şimdi yükleniyor. Muçi gidiyor. Muçi yerde kaldı. Taç kullanacak Beşiktaş. Ernest Muçi Masuaku ile oynadı. Masuaku verdi pasını Endur'a şimdi. Çelendur. Endur. Endur kontrol etti. Endur'dan Rafa Silva'ya pas. Rafa gidiyor. Rafa Silva çalım attı. Rafa Silva içeri girdi. Rafa Silva yine vuramadı. Beşiktaş maçın başından beri yani ceza sahası içine giriyor. Ancak vurduğu pozisyonlarda Göztepe defansına çarpıyor top. Göztepe defansını geçemiyor. Şut çekemedi Beşiktaş bir türlü. Nilsson, Immobile kazandı topu Immobile. Gedson'a verdi. Gedson Fernandes. Gedson, Gedson Rafa Silva. Rafa Silva, Beşiktaş yine geliyor. Rafa Silva yerde kaldı. Helton'dan müdahale. Çok iyi savunuyor Göztepe savunması. Bugün Beşiktaş'a geçit yok. Şut çekemiyor Beşiktaş. Ceza sahası içine girdiğinde Miroshi. Miroshi verdi pasını Nielsen'e. Nielsen. Miroshi. Uzun top havalandırdı. Gedson Fernandes oradaydı. Göğsüyle yumuşattı Gedson. Ancak Romulo topu kazanmayı başardı. Udokay'dan müdahale. Gedson Fernandes. Endur. Çelendur'dan şimdi pas Rafa'ya. Rafa Silva. Beşiktaş şimdi geliyor. Rafa Silva gidiyor. Romu, Emmanuel Dennis'ten müdahale. Çıkamıyor bir türlü Beşiktaş. Göztepe defansını geçemedi Beşiktaş bugün. Göztepe'de Beşiktaş defansını geçemiyor. Yani ilk yarı, ilk yarının yarısı yani top kayıplarıyla geçti. Bir atak yok. Ama şimdi ilk atak. Rafa Silva karşı karşıya. Rafa Silva Lis kurtardı. Immobile çıkardı. Rashica top dışarıda. Milot Rashica. Rafa Silva denedi. Beşiktaş gole çok yaklaşıyor. Beşiktaş'tan gelen ilk atak. Atak yok dedik ve şimdi ilk atak oldu. Rafa Silva Göztepe savunmasını geçti ancak Lis'i geçemedi. Mükemmel bir kurtarış yaptı Lis. Immobile pası verdi. Rashica çok güzel vurdu ancak az farkla out'a gitti top. Kale vuruşunu kullanıyor Göztepe.
Şimdi Immobile aldı. Immobile vuruyor Lis. Ciro Immobile ile gole yaklaştı bir kez daha Beşiktaş. Lis yine başarılı. Miroshi dakika otuz sekiz, ilk yarıda artık son anlar. Tempolu bir ilk yarı göremedik. Ataklar çok az, gol yok. Sadece top kayıplarıyla geçti. Şimdi Göztepe çıkıyor. Kubilay'dan şimdi pas Romulo'ya. Romulo Felix Sudokay'dan müdahale. Çerendur. Gedson Fernandes. Fernandes'ten Endur'a şimdi. Endur Rashica ile oynuyor. Rashica bıraktı Gedson'a. Gedson Fernandes. Gedson. Muçi aradı. Muçi verdi Immobile'ye. Ciro Immobile. Immobile geçti. Immobile gol şansı. Immobile. Çok kötü bir vuruş. Geçmişti Immobile. Göztepe defansını ancak sonucu bulamadı. Bu pozisyonda Immobile çok kötü bir vuruş. Tempolu bir ilk yarı göremiyoruz. Ataklar başladı Beşiktaş'tan ancak yani net pozisyonlar, basit pozisyonları kaçırıyor Beşiktaş. Dakika kırk iki Tüpraş Stadyumunda Beşiktaş sıfır, Göztepe sıfır. Gedson oradaydı. Tijanic kafayı vurdu. Solet. Göztepe'de yükleniyor şimdi. Solet. Göztepe'nin hiç atağını göremedik. Svensson'da Rashica. Rashica ile şimdi Beşiktaş geliyor. Milot Rashica. Verdi pasını Immobile'ye. Ciro Immobile. Immobile Rafa Silva'ya verdi. Rafa Silva. Rafa Silva karşı karşıya kurtardı. Ceza sahası içine girmeden oradan vurdu Rafa Silva ancak Nis yine başarılı. Beşiktaş'tan ilk yarının sonlarına doğru ataklar geliyor ancak değerlendiremiyor Beşiktaş bir türlü. Elton şimdi pas hatası. Immobile araya girdi. Immobile karşı karşıya direkten dışarı. Beşiktaş neler kaçırıyor neler. Immobile bunu da kaçırdı. Immobile neler atamıyor neleri. yüzde doksan dokuzluk gol şanslarını kaçırıyor Beşiktaş. Bu da kaçtı. İnanılmaz şeyler kaçıyor. Beşiktaş yükleniyor. İkinci yarının başı Masuaku. Masuaku çevirdi Immobile. Yine kaçırdı Immobile. Immobile bugün yani çok şut kaçırdı. Toplam beş deneme. beş denemede sıfır yaptı. Ciro Immobile hepsini kaçırıyor. Yani neden isteksiz bugün? İste, isteksiz gibi şutlar kaçırıyor Immobile. İkinci yarının başına da atakla başladı Beşiktaş ancak bu da gol olmadı. Paulista indirdi. Şimdi Endur. Endur gidiyor. Endur'dan Gedson'a pas şimdi. Gedson. Gedson Fernandes, Çerendur, Rashica. Milot Rashica, Rafa Silva. Rafa Silva gitti. Rafa Silva, Koray Günter kazandı topu. Söktü topu Rafa Silva'dan Koray. Tijanic, Gedson Fernandes, Gedson, Tijanic, Tijanic, Gedson yerde. Ama Tijanic'ten pas hatası. Rashica araya girdi. Immobile. Şimdi Rafa Silva. Bu sefer gol şansı. Direkten dışarıya. Bu da kaçtı. Bu da kaçtı. Beşiktaş hala kaçırıyor. Beşiktaş kaçırmaya devam ediyor. Bu da gol olmadı. Beşiktaş'taki şanssızlık ne bugün?
İlk yarıda Immobile karşı karşıyayken top direkten dışarı gitmişti. Şimdi aynısını bu sefer Rafa Silva yaşıyor. Immobile, Rafa Silva hiçbiri atamıyor bugün. Top Beşiktaş'ı sevmiyor. Göztepe zaten hiç sevmiyor. Göztepe Beşiktaş'ın kalesine bile yaklaşamıyor. Ama şimdi ilk atak olabilir mi derken Paulista'dan müdahale Masuaku. Ernest Muçi. Muçi'den Rafa Silva'ya. Rafa Silva gidiyor. Beşiktaş artık bir pozisyondan gol çıkarmak istiyor. Ancak top kayıpları oluyor. yüzde doksan dokuzluk gol şansları kaçıyor. Direkten dönüyor. Dışarı gidiyor. Lis kurtarıyor. Immobile dokundu topa Emanuel Deniz. Tijanic. Beşiktaş fena oynamıyor. Çok iyi oynuyor ancak girdiği pozisyonlarda golü bulamıyor bir türlü. Göztepe çok kötü oynuyor. Göztepe Beşiktaş'ın kalesine bile gelemiyor. Şimdi Romulo. Romulo baktı kaleye ancak isabetsiz bir şut. Göztepe Beşiktaş'ın kalesine gelemiyor dedik. Romulo ile hataydı Göztepe'nin ancak isabetsiz bir şut. İlk yarıda da Romulo'nun isabetsiz şutu vardı. Az farklı out'a gitti top. elli yedinci dakikadayız. Tüpraş Stadyumunda Dolmabahçe'de Beşiktaş ataklardan yararlanamıyor. Svensson, Rashica şimdi. Milot Rashica, Çerendur, Endur, Endur, Endur kontrol etti Rafa Silva. Rashica şimdi. Beşiktaş yine atakta. Milot Rashica, Rashica bir çalım attı. Rafa Silva'ya verdi. İçeride Immobile. Rafa Silva vuramadı. Ama atak devam ediyor. Rashica kurtardı. Rashica denedi bu sefer. Lis yine kurtardı. Gedson Fernandes. Köşe vuruşu kullanıyor Beşiktaş. Uduokhai orada. Udokay'ın kafası top dışarı gidiyor. Felix Uduokhai. Şimdi Beşiktaş yine geliyor. Rashica vurdu. Lis kurtardı yine. Lis bugün kalesini gole kapattı. Beşiktaş yine bir pozisyondan gol çıkaramadı. Artık Beşiktaş'ın kaçıncı şutu oldu? Yani bir şutta bile yani hiçbir şutu kaleye sokamıyor Beşiktaş. Tijanic oyuna ne yazık ki drop da giriyor arada. Yani O B S'te ayarlamaları yaptım arkadaşlar ama ne yazık ki drop giriyor arada. Bu daha önceden oluyordu ancak bu kadar çok değildi. Bir iki sefer oluyordu. Bu sefer daha çok oluyor. Dün Bodrumspor Galatasaray simülasyonundaki videoda fark etmişsinizdir. Çok oluyordu. Şimdi Solet'ten pas Djalma Silva'ya. Djalma Silva Göztepe geliyor. Djalma Silva içeriye Romulo'ya doğru. Romulo Uduokhai. Udokay'a çarptı. Romulo atak devam ediyor. Tijanic ve faul tespit etti. Maçın hakemi oyuncu değişiklikleri oldu bu arada Beşiktaş'ta.
Nicht mehr im Spiel. Die Nummer dreiundzwanzig, Mucci, und mit der Nummer dreiundsiebzig,
Ernest Muçi çıktı. Joao Mario oyunda. Muçi yerine Joao Mario.
Ve başka değişiklik, evet Ndour da çıktı. Al Musrati'yi gördüm orada. Ndour yerine Al Musrati oyunda. Şimdi Rafa Silva, Rafa Silva, Rafa Silva, Miroshi'yi geçemiyor Rafa Silva. Geçse de zaten atakları bir türlü değerlendiremiyor Beşiktaş ama Joao Mario kaptı topu. Joao Mario şimdi. Joao Mario. Mario. Mario içeri girecek. Joao Mario içeri girdi. Joao Mario ancak Helton'dan müdahale. Paulista kafayı vurdu. Al Musrati, Paulista, Felix Uduokhai, Uduokhai, Joao Mario. Mario gidiyor şimdi. Joao Mario. Beşiktaş yine yükleniyor. Mario'dan şimdi pas Immobile'ye. Immobile Heliton'dan döndü. Rafa Silva son anda bir müdahale. Şimdi Rafa Silva. Rafa Silva gitti karşı karşıya. Rafa Silva! Bu sefer bu sefer Rafa Silva. Şimdi Beşiktaş öne geçiriyor Rafa Silva. Beşiktaş hiçbir pozisyonu değerlendiremiyor derken en sonunda bir tanesi gol oldu. Sonunda bir gol geliyor Beşiktaş'tan. En sonunda bu sefer oldu. Rafa Silva attı. yetmiş yedinci dakika. Beşiktaş bir sıfır önde, Dolmabahçe'de. Tüpraş Stadyumunda Beşiktaş'ın golü Rafa Silva. yetmiş yedide gelen gol Rafa Silva ile Beşiktaş önde. Karşı karşıya kalecisi mağlup ediyor Rafa Silva. Beşiktaş bir, Göztepe sıfır. Tüpraş Stadyumunda durum bir sıfır oldu. Rafa Silva. Şimdi Immobile. Immobile karşı karşıya. Immobile iki sıfır oldu. Goller üst üste geliyor. Ciro Immobile. yetmiş dokuzuncu dakika iki sıfır. iki dakika içerisinde iki gol buluyor Beşiktaş. Ciro Immobile. Immobile attı. Tüpraş Stadyumu yıkılıyor. Asist Rafa Silva, gol Immobile. Immobile de çok denemişti, atamamıştı. Immobile de atıyor en sonunda. Beşiktaş bu dakikaya kadar atamadığı pozisyonları şu dakikalarda gole çevirebiliyor. iki dakikada iki gol Ciro Immobile. Immobile attı. Beşiktaş'ın iki dakikada süper ikilisi. Önce Rafa Silva, şimdi Immobile sahnede. Beşiktaş iki, Göztepe sıfır. Immobile golle döndü. Immobile sakatlanmıştı ve E A F C'ye golle döndü. Bir pozisyon daha, Beşiktaş şov yapmaya başladı. Sakatlıktan döndü Ciro Immobile ve oyunda E A F C'ye golle döndü. Bakalım akşam gerçekte de golle dönebilecek mi? Rafa Silva vurdu, Luis. Atak devam ediyor Immobile ve top ağlarda, bu nasıl bir gol? Bu nasıl bir gol? Ama bayrak kalktı. Bayrak kalktı, offside.
Beşiktaş şov yapmaya başlıyor. Bir gol daha geldi ancak bayrak kalktı işte. Rafa Silva vurdu, Lis kurtardı. Immobile ikinci golü atmıştı Immobile, ancak bu pozisyonda Immobile ağlara gönderdiği topta gol diyerek kazanmıyor. Offside bayrağı kalktı havaya. Dakika seksen üç, iki sıfırlık üstünlüğü devam ediyor Beşiktaş'ın. yetmiş yedi Rafa Silva, yetmiş dokuz Immobile ve David Tijanic. Göztepe'de Tijanic çıkıyor ve David Datro Fofana. Fofana oyuna giriyor Göztepe'de. Fofana, David Datro Fofana vurdu. Gedson'dan döndü Al Musrati. Felix Uduokhai, Gedson Fernandes. Gedson gidiyor. Gedson yerde kaldı. Bir müdahale Gedson'a. Gedson yerde kaldı. Gedson Fernandes'e faul var. Yerde şu anda Gedson, kart çıkacak. Ve sarı kart çıktı. Göztepe'de Ahmet Yıldız'a. Ahmet Yıldız sarı kart görüyor. Maçın ilk sarı kartı seksen sekizde çıktı. Bu dakikaya kadar sarı veya kırmızı kart olmadı. Ve Beşiktaş'ta Immobile çıkıyor. Semih Kılıçsoy oyunda. Rafa Silva da çıktı. Rafa Silva yerine de kim girdi? Immobile yetmiş dokuzda golü atmıştı. Ve evet, Salih Uçan, Salih Uçan'ı görüyorum orada. Salih Uçan girmiş Rafa Silva yerine. Masuaku, şimdi Gedson, Gedson Fernandes, Gedson, Gedson şimdi Mustafa'ya, Mustafa Erhan Hekimoğlu. Mustafa girmiş Rashica yerine de. Djalma Silva, Djalma Silva, Yalçın Kayan, Yalçın Kayan, Yalçın pasını verdi. Kubilay kanatsız kuş. Kubilay verdi pasını Ahmet'e. Ahmet Yıldız. Ahmet Yıldız'dan pas Yalçın'a. Yalçın Kayan Al Musrati'den müdahale. Djalma Silva. Djalma Silva verdi pasını David Datro Fofana'ya. Fofana. Fofana'dan şimdi pas Kubilay'a. Kubilay Al Musrati, Mustafa şimdi. Mustafa Erhan Hekimoğlu, Salih Uçan. Salih gidiyor. Salih Beşiktaş'ın atağı Salih Uçan. Salih yerde Beşiktaş'ta. Yerde Salih, bir müdahale var. Heliton yapmış olduğu müdahale ve sarı kart çıkıyor. Bir sarı kartta Heliton'a. Salih Uçan yerde kalmıştı Beşiktaş'ta. Şimdi Gedson Fernandes, Paulista, Gabriel Paulista, Paulista uzaktan vurdu ve penaltı. doksan artı dört Beşiktaş penaltı kazanıyor. Son duraklama dakikası, son saniyelerde Beşiktaş son saniyede penaltı kazandı. İşte Paulista vurdu. Evet, Heliton'un eline çarpmış, elle oynama gerekçesiyle Beşiktaş penaltı kazandı ve Joao Mario. Joao Mario kullanacak penaltıyı. Mario geliyor. Joao Mario ve çok nefis bir penaltı Joao Mario'dan. Panenka. doksan artı dört Beşiktaş üç sıfır önde. Beşiktaş üç, Göztepe sıfır, Joao Mario.
Penaltıdan kaydediyor golünü Joao Mario Beşiktaş. Joao Mario'nun kaydettiği golle üç sıfır önde. Yani bir an topu dışarı atıyor sandım ama çok güzel bir penaltı. Havadan attığı aşırtma vuruş. Panenka ile süper bir penaltı golü Joao Mario'dan Beşiktaş. Joao Mario'nun son saniyede kaydettiği penaltı golüyle üç sıfır önde. yetmiş yedi Rafa Silva, yetmiş dokuz Immobile ve doksan artı dört Joao Mario penaltı. Ve bu santrayla birlikte maç bitiyor. Beşiktaş F C yirmi beş simülasyonunda Göztepe'yi üç sıfır mağlup ediyor. Tüpraş Stadyumunda Beşiktaş üç, Göztepe sıfır maçın sonucu. Beşiktaş yetmiş yedinci dakikaya kadar o kadar pozisyon buldu. Hiçbirini gole çeviredi, çeviremedi. Immobile kaçırdı, Rafa Silva kaçırdı, Rashica kaçırdı, Gedson falan kaçırdı. Ancak Beşiktaş yetmiş yedide golü buldu. yetmiş dokuzda iki dakika içerisinde iki gol buldu ve doksan artı dörtte Joao Mario'nun golüyle maçı tamamladı ve üç sıfır yendi. yetmiş yedide Rafa Silva'nın golü, yetmiş dokuzda Immobile ve duraklamada Joao Mario penaltıdan kaydetti ve Beşiktaş maçın son bölümlerine doğru üç gol buldu ve Göztepe'yi üç sıfır mağlup etti. Bakalım bu akşamki gerçek maç ne olacak? Beşiktaş E A F C'de Göztepe'yi üç sıfır mağlup etti. Immobile golle döndü. Bakalım akşam gerçekte de Immobile gol atabilecek mi? Beşiktaş sizce bu akşam Göztepe karşısında taraftarı önünde ne yapar? Bu kötü gidişata dur diyebilir mi? Tüpraş Stadyumunda bu akşam on dokuz sıfır sıfırda başlayacak mücadele. Bu maçı beIN Sports'tan naklen izleyebilirsiniz ve Digiturk'ü olmayanlar için Stream Radar Maç Keyfi denen siteden izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakalım bu akşamki maç ne olacak? Skor tahminlerinizi yorumlarda belirtin. Beşiktaş mı kazanır, Göztepe mi kazanır? Bakalım Beşiktaş taraftarı önünde akşam bu kötü gidişata dur diyebilecek mi ve Immobile golle dönebilecek mi? Hoşça kalın, bay bay.